Merhaba arkadaşlar, ben Kahvenin Tutkusu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kadayıflı paşa sarması tarifi vereceğim. Öncelikle malzeme listesini söylüyorum. Muhallebinin kıvamını göstereceğim şimdi size. Evet, görüyorsunuz. Şimdi muhallebisi için 1 litre süt, 3 çay bardağı toz şeker, 3 çay bardağı un, 125 gram margarin ve 1 paket vanilya. Öncelikle süt, toz şeker ve unu bir tencereye koyup kaynatmaya başlıyoruz. Kaynamaya başlayıp koyulaşınca içerisine margarin ve vanilyayı ilave ediyoruz ve ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Bu arada kadayıflarımız için de 400 gram kadayıf, yarım çay bardağı toz şeker ve 2 yemek kaşığı tereyağı. Tereyağını ocağa koyuyoruz. Kadayıfları ben ufalayıp koyuyorum. Daha önceden kadayıfı buzluğa koyarsanız eğer buzluktan çıkarınca ufalaması çok daha rahat oluyor. Kadayıfları ufalayıp yağın içerisine ekleyip kavurmaya başlıyorum. Kadayıfların rengi koyulaşmaya başlayınca içerisine toz şekeri ilave ediyorum ve tepsiye koyup soğutuyorum. Dikdörtgen bir fırın tepsisine yerleştirdim. Üzerine hazırlamış olduğum muhallebiyi dökmeye başlıyorum. Muhallebiyi döktüm. Spatula yardımıyla üzerini düzlüyorum. Mümkünse en az 4 saat veya bir gece dolapta bekletirseniz çok daha güzel verim alırsınız. Ama en az 3-4 saat dolapta bekletmenizi tavsiye ediyorum. Dolapta beklettikten sonra istediğiniz uzunlukta enine ve boyuna keserek rulo şeklini verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben yaklaşık 2 parmak kalınlığında yapıp tepsiyi enine ikiye böldüm. Üzerini tümden düzledim. Yaklaşık 2 santim eninde kesiyorum. Ortadan da bir çizgi. Ve şimdi spatula yardımıyla rulo yapacağım. Rulo yaptıktan sonra alttaki kadayıfı bolca buluyorum ki her tarafına gelsin. Oldukça hafif, lezzetli bir tatlı. Blog adresim @kahvenintutkusu, Instagram adresim kahvenintutkusu. Diğer tariflerime oradan da ulaşabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayınız lütfen.
Sonradan üzerine ben çikolata sos ve fıstık serperek servis yaptım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sevgilerle.